Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün videoya çiçekle başlıyoruz. Bu çiçekte. Yalnız yine bu çiçeğin adını unuttum. Birçok çiçeğin ismini aklımda tutabiliyorum ama bazılarının ismini ya bilmiyorum ya da aklımda tutamıyorum arkadaşlar. Bu çiçeğin ismini ama daha önce duyduğumu bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum. Burada da bir gül ağacımız var. Ama bunu kestik maalesef. Çünkü bayağı büyüdü. Bir de böcekleniyordu bayağı. Biz dedik keselim. Suları sularız. İyi bakarız büyüyene kadar. Sonra böceklenmez diye düşündük. Yani ben öyle düşünüyorum. Babamlar neden kesti onu bilmiyorum. Burada çiçeğimiz var. Bu çiçek çok güzel. Rengi de güzel. Kendisi de güzel. Kokusuna bakacağım bir dakika. Allah'ım böyle bir şey yok. Ne kadar güzel. Burada da lahanalarımız var. Burada da lahanalarımız var arkadaşlar. Ben dün bunları suladım. Bugün bunlara gübre taşıyacağım. Belki gübre taşırken de videosunu çekeriz. Bazılarının üzerine abimle Mehmet top oynarken uçurdular. Bazıları bu durumda. Bu faciaya geldi. Ama yine filizlenme ihtimali var. O yüzden ben bunu dün suladım. Dün gübre koyacaktım. Ama koyamadım. Çünkü midem bulandı. Hastaydım bir de. Sizden uzakta. Hastaydım biraz. O yüzden geçtim. Dedim akşama doğru yaparım. Akşama doğru da yapamadım. Çünkü midem bayağı bulandı. Kötü oldum. Burada böyle lahanalarımız devam ediyor. Ama suladım bunları. Dün gübre koyacaktım, koyamadım. Bugün koyarım gübrelerini. Hepsi çok güzel. Allah nasip ederse inşallah yiyeceğiz hepsini. Mehmetciğim bir dakika seni böyle alayım. Şöyle geçeyim. Ben direkt bunların arasından geçerek telgrafa bir uğrayayım. Allah'ım ne kadar güzel. En canlı bu şu an çiçekler arasında. Çoğu kışa geldiğimiz için ya işte çiçeklerini kapattı. Ama şu an şu bir de bu var arkadaşlar. Bir de yılbaşı çiçeğimiz var. Evet yürü git. Bir de yılbaşı çiçeğimiz var arkadaşlar. Ama telgraf alanında şu an en canlı duran yılbaşı çiçeğimiz daha açmadı. Yılbaşı olsun çok kıyamam. Onun da videosunu çekmeyi heyecanla bekliyorum. Yılbaşı çiçeğimiz bu da. Bizim yılbaşı çiçeği pembe açıyor arkadaşlar. Çok güzel. Şu aralardaki de sarımsak sanırım. Mehmetçik bahçeden.
Burada da sarımsaklar ekmiş sanırım. Böyle annem aralarda çıktılar çünkü. Çok güzeller. Ama daha çok küçükler. Belki videoda çekerken çok görünmüyorlar. Yeni yeni çıkıyorlar ya hepsi. Allah'ın izniyle güzel güzel olacaklar. Şuradakiler de laleydi sanırım. Bunlar da inşallah en yakın zamanda büyüyecekler. Ya lale ya nergizdi. Burada da bildiğiniz üzere, yani gördüğünüz üzere gül ağacımız var. Kesmiş olduğumuz bir gül ağacı. Buradan yürüyerek şu poşetleri soracağınızı düşünüyorum. Şimdi biz bunları gidip tarlada ekeceğiz. O yüzden poşette ekmesi daha kolay oluyor. Bilerek poşette ekti annem. Ceviz ektik bunun içinde. Biraz büyüsünler, filizlensinler, tarlaya gidip ekeceğiz. Tarlada daha güzel köklenir falan. Bizim bahçe şu an daha küçük olduğu için buna uygun değil. Bizde bir ceviz ağacı var aslında. Ama biz kendimiz ektiğimiz olsun. O ceviz ağacını sanırsam nenem ekmiş küçüklüğünde. Böyle koskocaman oldu maşallah. Boyu bayağı büyük ama gerçekten o ceviz ağacının. Bunlar da inşallah Allah'ın izniyle çıkarlar. Yemek de nasip olur arkadaşlar. İşte böyle. Burada da gül ağacımız falan. Sonra burada çiçeklerimiz. Bu çiçeklerin ismini unuttum ama. Ama bunu biliyorum. Sümbül sanırım bu. Sümbül galiba ya. İnşallah sümbüldür. <laughs> Yalancı olmayayım. Sümbül olacağını düşünüyorum. Çünkü bakın burada özel bir soğanı var. Bu çiçeğin soğanıymış bu ya. Mor mor böyle açıyor. Çok güzel oluyor. Onun videosunu kesinlikle çekeceğim. Size göstermek istiyorum. O kadar güzel açıyor ki. Bayılırsınız. Bu bir de bu. Ha, bu o değil. Sadece bu. Bu o. Başka da yok ondan. Sadece bu saksıda çıkacak. Başka saksıda çıkmıştı ama o saksı nerede bilmiyorum. Bu frezya. Beyaz frezya. Ya beyaz bu ya da mor. Gerçi annem bana bahsetmişti. Buradakileri bu, şu bir de şunlar. Çoğu frezya demişti bana. İnşallah frezyalardır. Mor frezyaya bayılırım. Ne kadar güzel. Bizim komşu da açmıştı. Ne kadar güzeldi ya. Geri dönüyoruz şuradan. Şöyle geçelim. Şöyle şöyle şöyle. Buradan gireceğiz. Bahçeye gireceğiz. Soğanlar ektik biz. Soğanlar ektik. Size de göstereyim. Bakın soğanlarımız oldu. Biz bunları kısıra falan kullanacağız. Yemeklerde, çoğu yemekte kullanılır biliyorsunuz ki taze soğana bayılıyorum. Benim kuzenim soğanı çok sever. Taze soğana bayılır. Yani soğanı her zaman yer. Ne zaman aç olsa yer.
Böyle soğanlarımız da büyüdü. Buradan da direkt geçiyorum öbür bahçeye. Burada sarımsağımız var. Bu sarımsakları ekeceğiz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi neydi bunun ismini unuttum. Neyse. Bu küçük ağacımız. Bunu ben yılbaşında süsleyeceğim. Böyle hediyeler asacağım yani. Küçük hediyeler. Bir de izin vereceğim Mehmet'in falan olmasına. Videoyu burada durduruyorum 2 dakikalığına. Çünkü öbür tarafa gidene kadar biraz uzun sürecek. Biraz bekleteceğim sizi. Devam ediyoruz. Burada da rokkalarımız ve taze soğanlarımız. Şu gördükleriniz uzunlar taze soğan. İçtekiler de rokka arkadaşlar. Rokkalarımız da çok güzel görünüyor. Maşallah. Bir büyüsün de yiyelim rokkalar. Kopartıp kopartıp yeriz büyüyünce. Bu bir de rokka şeyin yanına iyi gidiyormuş. Balığın yanına iyi gidiyormuş. Artık balık yaptığımızda kopartıp yeriz Allah'ın izniyle. Sonra öbür kısımda da taze soğanlarımız var. Burada da taze soğanlarımız. Orada marullarımız. Marulları geçtikten sonra da burada biberimiz var. Allah'ım bu nasıl bir biber? Çok güzel. Ben bunu yiyeceğim. Yerim ben bunu. Allah'ım gel buraya, gel buraya. Annem neden bunu bırakmış? Tohumluk mu bırakmış acaba? Şöyle çekeyim siz de görün. Çok güzel arkadaşlar. Burada nanemiz. Nanelerimiz. Kesin bu biberler tohumluk veya fark etmemiş annem öbür bahçeye ekerken fark etmemiş bunları. Neyse söylerim ben ona birazdan. Burada da nanelerimiz var arkadaşlar. Nanelerimiz var. Burada da patlıcanlarımız var arkadaşlar. Patlıcanlar bu arada oldu. Videosunu çekmek nasip olmadı. Sabah okula gitmeden önce görmüştüm. Bu hafta sonra annem ben okuldan gelene kadar yani kopartmış. Konuşamadım, kusura bakmayın. Burada da patlıcanlarımız devam ediyor böyle. Hatta çiçeği de var. Dokunmayayım, kırılmasın. İnşallah daha devam eder çıkmaya ya. Birkaç tane koparttık çok şükür. Çıkması nasip oldu. Burada da bunların ismi neydi? Maydanoz. Heh, unutmadım. Maydanozları ben geçen suladım. Çok güzel oldular. Canlarım benim. Bir tanelerim. Maydanozlar şöyle arkadaşlar. Ne güzel canlarım benim. Aralarında rokkalar da var arkadaşlar. Maydanozları. Bir de ıspanaklar da ektik aralarına. Hatta ıspanaklar sanırım şuradakiler. Şu anki gösterdiklerim ıspanak arkadaşlar.
Buradakiler de devam ediyor. Maydanoz. Maydanoz. Ve maydanoz. Artık kapatacağım videoyu. Mehmetciğim canım benim. Mehmet. Mehmet. Evet arkadaşlar böyle. Maşallah çok güzeller hepsi. 2 dakika durduracağım aşağı bahçeye inene kadar, kusura bakmayın. Her dakika durduruyorum. Son olarak şunlara bakalım. Ve aşağı bahçeye lahanaları görmeye gidiyoruz. Videoya devam ediyoruz. Evet, burada da aşağı bahçede yaşayan arkadaşlar. Lahanalarımız. Burada bir lahanamız. Burada 9 adet ektik ama ikisi maalesef sanırım çürüdüler. Yazık ya, ben ellerimle koydum bunlara. Demek ki yemek nasip değilmiş ya. Sorun değil. Demek ki yemek nasip değilmiş. Bir şey olmaz. Artık üzülmeyeceğiz. Ne yapalım? Belki yine filizlenirler. Allah'ın izniyle inşallah filizlenirler arkadaşlar. Kalan 7 tanesi hala sağlam. Çok tatlılar. İnşallah hiçbirine nazar değmez. Öbürlerine maalesef değdi. Artık kimin nazarı bilmiyorum. Ben bunların gübrelerini koydum. Ben bunların sular taşıdım. Gübrelerini koydum. Her işlerini yaparım ben bunların. Yanlarım benim. Bir tek bunlara yaranamadık ya. Yaranamadım lan ben size. Ne yapalım artık? Evet, videoyu burada sonlandırıyoruz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.